Vatan Bilgisayar'dan herkese merhaba. Bugün farklı bir konseptle karşınızdayız. Biliyorsunuz yılbaşı yaklaşıyor. İnsanlar ne hediye almalıyım? Eşime, sevgilime, arkadaşıma ne hediye almalıyım diye düşünüyor. Herkesin kafasında farklı bir soru var. Bizler de biraz da olsa sizlere yardımcı olmak için Ömer'le beraber bu videoyu çekme kararı aldık. Ömer'in de bir kız arkadaşı var.
Evet.
O da kız arkadaşına hediye alacak. Yaklaşık bir beş altı gündür düşünüyor ofiste.
Evet, düşünüyorum ama henüz bir karara varamadım.
E, varamadın.
<laughs> Bugün varacağız.
Umarım beraber seçmeye çalışacağız. Ben de anneme hediye almak istiyorum yılbaşında. Gönül isterdi ki ben de kız arkadaşımla alayım. Ama ben almayacağım maalesef. Burada Enes var kamera arkasında.
Evet.
O da eşine hediye alacak. Abdullah Bey var. O kızını alacak. Herkesin kafasında bir soru işareti var. Bizler de bu videoda birazcık sizlere yardımcı olmak için, kendimiz de tartışmak için aslında bu videoyu çekme kararı aldık. Umarım bu videoda karara bağlayacağız.
Evet, tüm soru işaretlerini kaldıracağız.
İnşallah bakalım.
Hatta e, ekip arkadaşlarımızdan da yardım aldık, mağaza çalışanlarından. Hem kadınlardan hem de erkeklerden neler alınabiliri sorduk ve güzel cevaplar aldık. Ama burada hep beraber inceleyeceğiz ve cevaplar bulacağız.
Evet, e, internete de yazmıştık bu arada. Hani hediye yazdık, bir baktık ki herkes e, yılbaşında ne hediye alınır onu çok merak ediyor.
Evet, evet.
E, herkesin kafasında farklı bir soru işareti var. Bakalım neler çıkacak karşımıza. Öncelikle Vatan Bilgisayar'da yılbaşı kampanyalarımız var. Onlardan bahsedelim.
Evet.
Yılbaşı kampanyalarımız devam ediyor arkadaşlar. Şu an videonun yayınlandığı tarihten itibaren yılbaşı gecesine kadar hediyelerinizi indirimli bir şekilde alabilirsiniz. Bunlardan bahsetmek istiyorum. İstersen hediyelere geçelim.
Evet, geçelim. Ee, kız arkadaşım için aslında bir hediye bakıyorum demiştim. Dün de konusu geçti biliyorsun ama hala bir karara varamamıştık. Şimdi konusu açılmışken aslında biraz da böyle bir aşina oldum. Sporla alakalı, ilgili.
Hı hı.
E, Vatan Bilgisayar'da sporla alakalı bana ne önerebilirsin? Yani ne alabilirim? Sence?
Şunu sormak istiyorum. Ee, hangi sporla ilgileniyor bu arada?
Daha çok fitness, yürüyüş, koşu tarzı e, bir spor dalıyla ilgileniyor. Yani fikrini merak ediyorum şu anda.
Aslında aslında evet evet ben de ben, benim kafam hemen şeye gitti arkadaşlar.
<laughs>
Ben de bir ara spor yapıyordum. Biraz e, evet biraz saldım.
Saldın mı?
Kendim de spor yapıyordum. Kulaklık gerçekten çok önemli. Spor salonlarında ve yürüyüşlerde de aslında yürürken insanlar her zaman bir şeyler dinlemek istiyor.
Tabii tabii.
Hatta gaza getiren müzikler deriz ya, gaza getiren bir şeyler dinlemek istiyor.
Hı hı.
Kulaklık bence evet evet motive oluyor.
Motive oluyor insanlar ya. Tabii ki, tabii ki.
Kesinlikle ben Eminem dinlerken motive oluyorum. Belki de senin kız arkadaşın başka bir şey dinler. Ama kesinlikle bence kulaklık güzel bir öneri, güzel bir hediye olabilir.
E, kulaklık harici ne olabilir?
E, akıllı saat olabilir. Akıllı saatlerimiz de şu anda e, adım sayar, kalp atışlarını tabii ki tabii ki.
Evet, adım sayar kısımların tabii tabii ne kadar kalori yaktığını görebilir. Aslında bu da bir spor takvimi gibi bir takip açısından bize yardımcı olacaktır yani.
Takip edebiliyor zaten. Zaten şu anda akıllı saatlerimiz biliyorsunuz bir telefon kadar akıllı zaten, her işimizi oradan halledebiliyoruz.
Tabii ki.
Takvim, işte kalp ritimlerini ölçebiliyor, nabzınızı ölçebiliyor. Spor yaparken çok rahat bir şekilde faydalanabilir.
Haberin var mı? Saatlerde hani mesela mobil oyunlar oluyor, mobil uygulamalar oluyor. Artık saatlere oyun çıkartmışlar.
Evet evet saatlerde bile artık oyun var.
Yani o yüzden saatler çok önemli.
Evet, evet.
Sen de Emine teyzeye hediye alacaksın.
Evet, anneme hediye alacağım.
Evet.
Şu an karar vermekte zorlanıyorum.
Vereceğiz.
Evet.
Birazdan kararı vereceğiz. Lütfen.
Umarım beraber karar veririz. Bilmiyorum, ben kararsızım. Ee, sen birkaç bir şey önerir misin bana?
Şimdi aslında öneri yapabilmem için birkaç da sana soru sormam lazım.
Tabii.
Annenin bana bir ilgi alanını söyler misin?
Şimdi benim annem e, telefonda çok uzun süreler konuşmayı seviyor aslında. Ama kendisine bir telefon aldım ben yaklaşık iki ay önce.
Tamam. Ha tamam. Telefon aldıysan
Şu anda evet telefon ihtiyacı yok. Aslında annemin e, bir sıkıntısı var. Fırından şikayetçi. Şu anda evet şu anda fırından şikayetçi ama yani arkadaşlar fırın gerçekten yeni ve ben bir fırın daha almak istemiyorum.
fırından şikayetçi.
Bence onun başka bir ihtiyacı var. Kendisi de bilmiyor. E, ben de bilmiyorum ne hediye alacağımız. Biraz senden yardım almak istiyorum aslında.
Evde çok yemek ısıtıyor musunuz?
Evet, yemek istiyoruz. Annem genelde hep yedekli çalışır arkadaşlar.
Evet.
Sizin anneniz böyle mi bilmiyorum ama benim annem hep ertesi gününe saklar yemeği yani. Bu şekilde hep yedekli çalışıyor.
Annelerin ortak özelliği aslında bu, değil mi?
Evet, evet olabilir aslında.
Buna en yakın ürün bence mikrodalga fırın. Yani mikrodalga fırın alabilirsin. Bence güzel. E, hatta vatan bilgisayar nokta com'da da çok güzel mikrodalga fırınlar var. Ve bence işinizi rahatlıkla görebilir.
Annem çok sık yemek ısıtıyor. Ee, bence bir mikrodalga fırın olabilir aslında annem için.
Evet.
Biraz da istersen Enes'ten bahsedelim. Enes eşini alacak, evet.
E, Enes, evet Enes eşine hediye alacak.
<laughs> Enes, var mı kafanda bir şeyler?
Evet, var mı?
Benim eşim hostes, sürekli yurt dışına seyahate gidiyor. Orada yurt dışında olduğunda görüntülü konuşuyoruz. Ama cep telefonu biraz eskidi. Yani çok verim alamıyor bundan ve dış, e, fotoğraf ve video çekmeyi de seviyor benim gibi. E, ne alacağımı, model olarak ne alacağımı tam olarak bilmiyorum ama e, sizden bir destek alabilirim belki.
En azından aramızda ne hediye alacağını bilen biri var.
Aynen öyle.
Enes karar vermiş, telefon alacak. Umarım bütçeni çok aşmadan güzel bir telefon alırsın. Kadınlar gerçekten kameraya değer veriyor. Evet, haklı. Hem görüntülü konuşurken hem fotoğraflar çekerken hep bir güzel çıkmak istiyorlar zaten arkadaşlar.
Kesinlikle. Evet. Ama hafızaya da önem veriyorlar.
Evet.
Yani oradaki, e, depolama alanı da çok önemli.
Evet, biliyorsunuz telefonlar gitgide gelişiyor ve çektiğiniz bütün görüntüler yüksek boyutlu oluyor. Bu da iyi bir hafızaya ihtiyacınız olduğu anlamına geliyor.
Kesinlikle.
Enes, sen de bir ara bir vatan mağazamıza gidip böyle çalışanlarımızdan gerçek doğru bilgileri alabilirsin. İhtiyacın olan telefonu zaten kendileri sana söyleyecektir.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Biz teşekkür ederiz.
Biliyorsun Abdullah Bey'in bir küçük kızı var. Geçen gün karne hediyesi almak istiyordu. Yılbaşında indirimler var. Aynı zamanda dokuz bin beş yüz T L'nin altında arkadaşlar vergi indirimli notebooklar da alabilirsiniz. Ben Abdullah Bey'e bir notebook önereceğim. Ama hangisini önereceğimi ben de bilmiyorum. Biraz senden destek almak istiyorum aslında. Aslında Şimal'in yaşı küçük. on iki yaşında dediğim gibi. Ee, okul için alacaktır.
Hı hı.
Kendisi hem yılbaşı hem karne hediyesini bence birleştirsin ve kızına bir <laughs> notebook alsın. Hem kâr da etmiş olacaktır.
Kâr edecek. Evet, bence de kâr edebilir.
Evet, kâr edecek.
Ee, şöyle bakalım ne önerebilirim diye düşünüyorum ben de aynı zamanda da. Yüksek grafikli laptoplara gerek yok. Zaten vergisiz telefonlar, e, laptoplar da var, notebooklar da var. on üç inç bir laptop onun için yeterli olacaktır. Yani Windows on bir daha çok onun için yeterli olacaktır. Zaten okul için kullanacak.
Evet, zaten çok yüksek ekran kartlarına, R A M'lere gerçekten gerek yok.
Hiç gerek yok.
Günlük işlerinizi, okul işlerinizi halledebileceğiniz Windows on bir destekli bir bilgisayar tercih edebilirsiniz.
Evet. Hı hı.
Ben de Abdullah Bey'e onu önereceğim. Herkese hediye aldık. Gerçekten herkesi konuştuk. Kendimizi konuşmadık. Sen olsan ne alırsın kendine veya bana ne alırsın?
Hı hı.
Hatta sen bana ne alırsın onu bir söyle bakayım.
Sen de bana alacaksan ben sana söylerim.
Tamam, ben de sana alacağım. Merak ettim.
Tamam.
Bana ne alırsın? Alsan ne alırsın? Bu arada Ömer'le çok uzun zamandır tanışmıyoruz. Yaklaşık üç haftadır tanışıyoruz.
Evet. Evet, üç haftadır tanışıyoruz.
üç haftadır çalışıyoruz beraber.
Ama baktınız üç aylık tanışıyormuşuz gibi.
Evet evet. Gerçek, <laughs> gerçekten gerçekten çok iyi anlaşıyoruz.
üç aylık. <laughs>
Sen olsan bana ne alırsın Ömer?
Ee, ben sana ne alırım?
Hı hı.
E, bunu hiç düşünmedim aslında. Şimdi sorunca böyle bir tuhaf hissettim. Tıraş takımı bence güzel olur.
Tıraş takımı.
Aynen. Sen bana ne alırsın?
Rahatsız mısın? Şey, saçlarımdan, sakallarım.
<laughs> Biraz daha yanlar kesilse güzel olabilirdi bence.
<laughs> Olabilir. Gerçekten benim için güzel bir hediye diyebilirim. Teşekkürler bu arada. Ben senin için evet.
Sen bana ne hediye alırsın? Hep seni konuştuk.
Evet.
Biraz da benden konuşalım. Sen bana ne hediye alırsın?
Ben ben sana ne hediye almalıyım? Seni gerçekten kısa sürede tanıdım. Bir oyun bağımlısı arkadaşlar. Mekanik klavyelere hasta. <laughs> Geçen zorla eve götürmeye çalıştı birini. Ben olsam mekanik klavye alırdım.
Güzel bir seçim.
Evet, güzel bir seçim.
Gerçekten güzel bir seçim. Tebrik ediyorum.
Bence de güzel. Bence de güzel bir seçim.
<laughs>
Bizler Vatan Bilgisayar'da çalışıyoruz Ömer'le beraber.
Evet.
Benim arkadaşlarım sürekli arıyor beni. Seni arıyorlar mı bilmiyorum.
Her Allah'ın günü.
Evet, teknolojik aletler konusunda biz ne alalım? İşte ben erkek arkadaşımı alacağım, ben annemi alacağım, ben babamı alacağım deyip her gün arıyorlar bizi. Ee, sen ne düşünüyorsun? Bir erkeğe ne hediye alabiliriz?
Oyuncu bilgisayarı olabilir. Yani güzel olabilir.
Evet.
Mouse olabilir. Yine dediğin gibi klavye olabilir.
Evet, evet.
Oyun konsolları olabilir.
Zaten, zaten, zaten çok uygun fiyata kasa toplayabiliyorsunuz Vatan Bilgisayar'da.
Evet.
Uygun hazır sistem kasalarımız da var.
Tabii ki. Aynen öyle.
Gerçekten bir erkek için çok e, doğru bir seçim olabilir. Telefon da olabilir.
Kesinlikle.
Her bütçeye uygun zaten telefonlar bulunuyor Vatan Bilgisayar'da.
Hı hı.
Telefon alınabilir, televizyon alınabilir. Şu an herkes ben televizyon izlemiyorum diyor ama gerçekten arkadaşlar evde babanız varsa televizyon izleniyor. Bir de hafta sonu tuttuğunuz takımın maçı varsa televizyonsuz ev olmuyor.
Tadından yenmez.
Evet, tadından yenmiyor. Gerçi
Ayrıca ve, e, sinema keyfini de bize evde yaşatıyor.
evet evet zaten şu anki televizyonların gerçekten çoğu çok yüksek kaliteli çözünürlükler sunuyor bize.
Kesinlikle.
Televizyonda güzel bir hediye olabilir. Başka ne olabilir? Kulaklık olabilir. Videonun başında söylemiştik. Ben bir kulaklık hastasıyım arkadaşlar. Dışarı kulaklıksız çıkmıyorum.
Ben de.
Kesinlikle markete bile gittiğimde kulaklıkla gidiyorum. Ee, müzik dinlemeden dışarıda yapamıyorum. Kulaklık olabilir.
Cebimde üç şey arıyorum. Telefon, kulaklık, cüzdan. Başka bir şey yok.
Aslında küçük ev aletleri bizim için de gerçekten çok önemli. Ben Sabahları kahvaltı yapamadan bazen evden çıkıyorum. Bir tost makinesi aslında erkek arkadaşınız için güzel bir hediye olabilir. Kızlar erkek arkadaşlarına alabilir. Tost makinesi dışında neler alabiliriz?
Bir espresso makinesi tam otomatik. Güzel olur yani sabah kahveyle başlamak.
Evet, evet, evet. Gerçekten kahve makinesi de güzel bir tercih olabilir erkekler için de.
Kesinlikle doğru.
Başka ne olabilir? Bir erkeğe ne hediye alınabilir?
Aslında metrobüse ve metroya yürürken bir scooter güzel olabilir bence yani.
Scooter da aslında güzel bir hediye olabilir. Ben de motosiklet kullanıyordum. Sattım arkadaşlar. Scooter almayı düşünüyorum ben de. Bizler bir sürü hediye saydık. Erkeklere ne alınabilir? Kadınlara ne alabilir? Ben anneme alacağım zaten. Sizler eğer hediye almak istiyorsanız vatan bilgisayar nokta com'dan çok rahat bir şekilde hediye alabilirsiniz. Zaten yılbaşı indirimlerimiz de devam ediyor.
Yılbaşı öneri videomuzun sonuna geldik. Vatan Bilgisayar mağazalarında ilgili çalışanlarımızdan istediğiniz hediyeler hakkında, istediğiniz ürünler hakkında doğru bilgiyi alabilirsiniz. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.